Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ya bu mutfakta video çekme işi bu arada güzel bir şeymiş arkadaşlar. Her zaman e, çoğu videomda söylüyorum ki pek yemek yapmakla aram olmasa da bugün bizim için özel bir gün. Bugünlerde de özel günlere doyamadım. Bugün on dokuz yıllık arkadaşım Ayşe ile B F F'lik günümüz. Yani bir B F F'lik günü yaptık arkadaşlar. Ya bence sizin de yapmanız gerekiyor çünkü B F F'lik günü şart. Şimdi biz yazın tanışmıştık, tamam mı? Ayşe bana şöyle demişti. Merhaba ben Ayşe. Ben de ona demiştim ki merhaba ben Ceren. O günden sonra arkadaş olduk. Biz de düşünüyorduk düşünüyorduk acaba Haziran'ın kaçıydı mesela biz tanıştığımızda ya da Temmuz muydu, Ağustos muydu? Biz de nedense bilmiyoruz yirmi iki Haziran olarak B F F'lik günümüzü kararlaştırdık. Ve B F F'lik günümüzü bir arkadaş günümüz kutlu olsun falan diyoruz. O gün işte bir araya geliyoruz falan. Ben ama arkadaşlar bu yıl başka bir şey yapmaya karar verdim. Ayşe bana dün hediye almış bu arada, sürpriz. Ben onu almadım. <laughs> Şöyle yapacağız. Ben birazdan Ayşe'lere gideceğim ama gitmeden önce B F F'lik yemeği yapmaya karar verdim Ayşe'ye. B F F'lik yemeğimizde pembe bir makarna yapmaya çalışacağım böyle. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Ben suyu kaynattım arkadaşlar videoyu açmadan önce. O yüzden makarnalarımızı döküyorum. Yeter herhalde o kadar makarna bize. Bence yeter o kadar. İnanılmaz uzun uğraşlarım sonucunda hala daha pembe gıda boyasını bulamadım ya. Neyse, pembe gıda boyasını bulamadım ama yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Pembe gıda boyası zaten olmasına gerek yoktu da ben içine bir iki damla damlatacaktım ama pembe gıda boyam vardı yani, çok eminim, hatırlıyorum. Bu arada makarnamızı şöyle bir karıştıralım. Aslında ben spagetti yapacaktım ama Ayşe diğer makarnaları, özellikle bu hani bu şu anda yaptığım makarna ince uzun. Onları falan daha çok sevdiği için bunu yapmaya karar verdim. Şimdi normalde ben bunun tarifini beğen, ben bunun tarifine baktığımda pancar vardı. Pancarı işte pişiriyordu falan. Ama benim e, bana yakın olan bir markette pancar olmadığı için ya da bana yakın olan pazarda, burada cumartesi, aa döküldü ya, bir işte doğru yap beceren ya. Dur şöyle koyalım şunu. Pancar olmadığı için e, ben de pancar turşusu aldım. Bence aynı işlevi göreceğini düşünüyorum ben. Sonuçta pancar yani. Birazcık kremamızı boca ediyoruz. Ettik vallahi. Ya bu arada aslında biliyorum arkadaşlar, benim bunu şeyde falan yapmam gerekiyor. Bu hazneli bir hazneli robotun şeyi var ya başı, orada yapmam gerekiyor hazneli olan bölümde. Ama o hazneli olan bölümü geçen evlilik yıl dönümümüzde Ali sağ olsun e, bozmuş. İçine katı bir şeyler koymuş, patates püresini onda yapmaya çalışmış. Bunu Ali'den hiç bekler misiniz ya? Gerçekten ben beklemem. <laughs> Her şeyi bu kadar özenli ve dikkatli yapıp o hazneye nasıl patates püresi yaparsın be çocuk ya. Neyse artık olan olduğu için bir şey diyemiyorum. Şimdi arkadaşlar rengini bozabilecek herhangi başka bir şey koymayacağım ben buna. Mesela atıyorum ne bileyim kekiktir, pul biberdir, ebiktir, gübüktür koymayacağım.
Ama o sırada size güzel arkadaşlıkla alakalı birkaç demeç söylemek isterim. Geçen seneden beri mesela bu hani düğün zamanı olsun, düğün zamanından önce olsun falan. Ben mesela arkadaşlarımla bir şey paylaşınca <laughs> falan ya da arkadaşlarımla olan videoma çok güzel yorumlar atıyorsunuz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada biraz pancar attım arkadaşlar. Ben biraz göz kararı yaptım. Şimdi rengine ve kıvamına bakacağız. Ona göre ayarlarız diye düşünüyorum. Tabii ki sadece böyle yapmayacağız. Bir dakika, rengi şey yapacağım. Fış fış fıştan geçireceğim. Bu dostluklarda, arkadaşlıklarda tabii ki hepimizin bazı hayal kırıklıkları olmuştur. Eminim izleyenlerin de olmuştur. İnsanlar karşısına ne verirse haklı olarak onu almak istiyorlar. Hani güven anlamında, sevgi anlamında, saygı anlamında. Ama bunu sağlayamıyor herkes. Çünkü insanoğlunun yapısı gereği yani yaratılıştan bir nankörlüğü ve bencilliği var. Bunu sevgi bastırıyor arkadaşlar. Yani ve karakterinizin diğer oluşum parçaları. Hadi bakalım bismillah yapıyoruz. Aslında arkadaşlar böyle hazneli, böyle kapaklı, sadece mikserin girdiği böyle kaplar var ama ben onlardan hiç almamıştım. Hani böyle bana çok lazım olmaz diye. Bence gayet yeterince pembe oldu arkadaşlar. Bayağı bir pembe oldu bakın. Şöyle göstereyim size. Acaba bu sos bizim makarnamız için yeterli mi mesela? Onu da düşündüm şimdi. Güzel bir pembe makarna olsun istiyorum. Biraz daha mı sizce krema falan koysak? Koyalım. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, ama işte insanoğlu biraz özünde nankör bir yapı olduğu için bazı şeyleri öngöremiyoruz biz. Kendinden çok verenler kulübü olarak. <laughs> Ya benim de arkadaşlarım bana çok kazık attı ya, bazı arkadaşlarım. Ve şu an arkadaş diyorum ama onlara dost falan demiştim yani zamanında.
Benden değil, Allah'tan af dile.
Öyleleriyle arkadaşlık günü kutlanmıyor arkadaşlar. <laughs> Kazık atmayanlarla arkadaşlık günü kutlanıyor. Ya da ben mesela şöyle düşünüyorum. Dost olmak ve bunu hissetmek çok acayip şeyler. Ya bir dost olarak görmek var, bir de gerçekten bunu hissetmek var. Ben gerçekten dostum dediklerimde bunu hissettiğimi düşünüyorum. Zaten insanın dostu çok olmuyor. Arkadaşı çok oluyor ama dostu gerçekten çok olmuyor. Çünkü değişen stratejik şartlar, çevresel faktörler vesaire vesaire, bunlar zaman zaman arkadaşlarınızla aranızın açılmasına sebep oluyor. Ben bitmeyen dostluklarımdan örnek vermek istiyorum. Biz birbirimize bağırırız da, kızarız da. Ama bu sebepsizse eğer, bizim aramızdaki bir sebepten değilse, mesela atıyorum o arkamdan konuşmadıysa mesela, şu an aklıma o geldi. Ya da kötü bir şey yapmadıysa, benim o gün modum düşükse ve saracak yer arıyorsam ya da onun da aynı şekilde. Bunu biz alttan alabiliriz. Çünkü biz arkadaşız. Yani çünkü biz dostuz, kardeşiz. Yani gerçekten kan bağı ayrı oluyor arkadaşlar. Can bağı çok ayrı oluyor. İnsan kardeşini, ailesini, annesini, babasını seçemiyor. Ve onlara doğuştan gelen bir sevgi besliyorsun mesela. Ama Dost, dost olarak seçtiğin kişi öyle değil. Ya onunla bir kere büyüyorsun. Yani biz Ayşe'yle öyleyiz mesela. Büyüyorsun. Onunla her şeyini paylaşıyorsun. Onunla yani inanılmaz şeyler yapıyorsun. Ben mesela ilk her şeyimi onunla yapmışımdır. Ayşe'yle yapmışımdır. O da tabii benimle yapmıştır. Biz böyle evlerimiz karşılıklıydı. Biz daha ilk arkadaş olduğumuzda yedi sekiz yaşlarında falan. Cama geçer birbirimize telefonla falan konuşurduk. O zaman da böyle cep telefonu falan çok yaygın bir şey değil. Hat mat yok yani. Çok inanılmaz fatura gelirdi ev telefonuna. Of babam var ya kapattıracaktı falan yani. Bir de şey muhabbeti vardı. Ev telefonun olmadan internetin olamıyor olayı vardı işte o zamanlar. O yüzden kapattıramıyordu da Allah'ım yasak falan koydular bana. Bir daha işte ara konuşmayacaksınız. İşte zaten oynuyorsunuz dışarıda. Ne diye bir de telefonla konuşuyorsunuz. Bu kadar ne konuşuyorsunuz? Siz daha sekiz yaşındasınız, dokuz yaşındasınız neyse. Sonra ben küçükken Ayşe'lere gidiyorum derdim. Ayşe de derdi ki Ceren'lere gidiyorum. Halbuki evde değiliz ama yani mesela dışarıdayız. Oyun oynuyoruz. Ailece e, deniz e, seremonilerimiz olurdu mesela bizim. Hep Ayşe'yi de getirir götürürdük. Aynı mayonun pembesi bende vardı, turuncusu onda vardı falan. Hani anladınız mı? Böyle bayağı annemin doğurmadığı kardeşim gibi yani büyüdük. Ben de onlarla köye giderdim mesela. Ee, şeye binmiştik, traktöre falan binerdik. Çok güzeldi. Hafiften de topluyorum buraları farkındaysanız. Kalabalıkta işte yapamıyorum. Fark ettiyseniz benim mutfak tezgahım biraz küçük. Ah, Allah'ım ya şunu yaptık ya şu sosu. Tamam artık arkadaşlar. Tamam biz olduk artık yani. Bayağı bir on on beş e, videoluk ansiklopedik olarak anılarımızı anlatabilirim. beşinci sınıftan işte ortaokula geçerken bir mezuniyet töreni oluyordu bizim zamanımızda. O, o da mesela birlikte oldu. Biz, ben E'ydim, o D'ydi. Bizim öğretmenlerimiz evliydi. O yüzden biz birlikte yapmıştık mesela. Orada falan o kadar videomuz, fotoğrafımız var ki. Şimdi eğer ki gördüyseniz küçüklük videolarımızı ben annemden onları bulup almışımdır. Çünkü o zaman video kameralarda S S D falan <laughs> yoktu. Kaset vardı yani. Kasetleri şey yaptırmak lazım. Annemin bulması lazım. Sonra onları işte belli işlemlerden geçiriyorlardır herhalde diye düşünüyorum. Size şunu söyleyebilirim. Belli başlı bazı şeyler onu hissettiriyor arkadaşlar. Dostsunuz ikiniz, yani öyle düşünüyorsunuz siz ama dostlukta sadece o var. Hiçbir ikili ilişki sadece bir kişi olmaz. İki kişi olur. Ya da o iki kişinin tek varlığı olabilir, anladınız mı? Ama hiçbir zaman sadece onun istedikleri. Ben bazen bazı ilişkiler gözlemliyorum. Hep bir taraf kırılmasın diye öbür taraf şey yapıyor, sükunet gösterip alttan alıyor. Yani neden? Çünkü sen alttan alan taraf tamam bunu dostluğu için. Bu arada bunu yapabilirsiniz. Bunu bir ay, bir hafta yapın, bir ay yapın. Hani arkadaşınızın kötü bir dönemidir. Dostunuzun yanında olmak zorunda olursunuz. Öyle koşullarda kendinizi tabii ikinci plana atabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben şundan bahsediyorum. Oldum bittim öyle. Ya benim öyle bir arkadaşım da vardı. Ya böyle sürekli onu konuşalım istiyordu. Kendimle ilgili çok konuşmayı sevmiyorum, tamam mı mesela? Yani ne bileyim o da üzülmesin diye. Hani çünkü ben düşünüyorum ki o beni çok seviyor, üzülecek. Bizim mesela karakterimiz inanılmaz zıttır Ayşe'yle. Yani hep küçüklüğümüzden beri öyleydi.
Bunun sosu birazcık cıvık mı oldu? Neyse bu durdukça gerçi katılaşır değil mi? Mesela Ayşe o zaman çok savurgandı. Ben çok tutumluydum. Ben böyle paralarımızı falan biriktirirdim. Mesela Ayşe'nin parasını biriktirirdim falan. Hani öyle anladınız mı yani? Tek ortak noktamız birbirimizi sevmekti yemin ederim ya. Çünkü biz bu makarnayı alacağız birazdan, Ayşe'nin yanına gideceğiz arkadaşlar. Ayşe bu totem işlerini biliyorsunuz çok seviyor. Geçen de totem bana çıkmadı çıkmadı diye ağlamıştı. O yüzden bu yemeğimize de bir totem atacağız. Bu pancar kimin tabağında çıkarsa o an bir dilek dileyecek ve o kabul olacak, tamam mı? Attık. Tek taraflı bir ilişki olmaz arkadaşlar. Eğer sadece tek taraf varsa o arkadaşlık yürümez arkadaşlar. Hiç, hiç hiçbir şekilde yürür yürür yürür, tamam mı? Ondan sonra bir yerde koparsınız. Çünkü bazı yan yana gelmemesi gereken bence huylar var, tamam mı? O kişilerin dostluğu, arkadaşlığı ne olursa olsun bitiyor yani. Mesela ben şu olaya karşıyım. Ben bir tane benim dostum var. Neden ben ona zayıflıklarımı göstermeme gibi bir kibre kapılıyorum ki? E zaten bu yüzden dost olmuyor muyuz yani? Ya da yani ben böyle düşünüyorum. Çünkü kendini yüzde yüz açmadığın ya da yüzde yüz tanıtmadığın hiç kimseden sana kendini yüzde yüz açıp yüzde yüz tanıtmasını bekleyemezsin. Ne kadar az yüzdelerde kalırsa yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde yirmi o kadar işte aradaki mesafenin arttığını ben düşünüyorum. Tabii ben gidip de her arkadaşınıza her şeyinizi anlatın demiyorum bu arada kesinlikle. Ben sadece o hissedilen bağdan dolayı doğan samimiyetten bahsediyorum. Ve bu samimiyetin size getirisi, ya ben şimdi buna böyle bir şey söylersem bu da böyle bir şey. Ya zaten o sizin dostunuz değil yani bu bunu bu şekilde düşündüğünüz bir insan. Tabii bunu ilk başta yaparsınız. Ya bir de biz biraz çocuk olduğumuz için o zaman öyle bir durumumuz yoktu. Ama yeni edindiğim dostluklardan örnek vermem gerekirse. Mesela Hüseyin'i tanıyorsunuz, birkaç videomda vardı. Bayağı da bahsediyorum kendisinden. Onunla mesela üniversite O, onlar üniversite birdi. Ben biraz üniversite bilmem kaçtım işte. O Ali ile aynı sınıftalardı ve o şekilde tanışmıştık ya. E tabi o zaman büyüksün yani. Ve ne yap ne yapmaman gerektiğini bilecek bir yaştasın. Ne kadar sırrını vermen gerektiğini, ne kadar vermemen, kendini ne kadar açman gerektiğini falan. Mesela o size bir hareket yapıyor. Bazı hareketler var arkadaşlar. Bu gülümseme bile olabilir ya da siz böyle tam kafanızı vuracakken pencereyi itmesi bile olabilir. Tamam ya diyorsun. Bu dost bir adım daha yaklaştı. Ve eminim ki benim de ona o şekilde hareketlerim olmuştur. Bir oturduğunuzda bir şey konuşuyorsunuz, sen anlatıyorsun. Bir oturduğunuzda bir şey o anlatıyor. Aa ben de bunu yaşamıştım diyorsunuz. Büyükken kurduğum ya ve hatırladığım dostluk da mesela o Hüseyin olabilir. Mesela Ceren var. Ee, onun o da en yakın tarihte kurduğum arkadaşlık. Daha böyle birkaç ay falan oldu. Bazı insanlarla tanışınca ben şey gibi hissediyorum. Mesela o da benimle öyle hissetmiş. on sene öncesinden tanışıyormuşuz gibi falan. Ya böyle arkadaşlar bunu anlıyorsunuz gerçekten. Bir de dostum dediğiniz kişiler size çok yanlışlar yapmış olabilir ve size hak etmemiş olabilir arkadaşlar. Yanlış her zaman çift taraflı olduğunu düşünüyorum ben. Mesela benim de yakınlarda dostluklarım bitti. Yanlış karşı taraftaydı bu arada arkadaşlar. Hani onu da söyleyeyim de içimde kalmasın.
Ama yüzde beşlik, yüzde onluk bir kısım bende de olabilir. Şeyi yüzde yüz pay biçmek bana diğer ihtimalleri yok ettiği için e, adil gelmiyor. Yüzde bir bile olsa sizin hata payınız o karşıdaki yüzde doksan dokuzdur bence. Ben de ne çok konuşacak şeyim varmış. Makarnamız oldu arkadaşlar. Şimdi ben giyineceğim. Ondan sonra da fıtı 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 bunu bir şeye koyacağız. Ha, bunu bir şeye koyacağız. B F F'lik yemeği kutlu olsun. Hadi bakalım gidiyorum. Arkadaşlar bu arada makarna böyle oldu. Hani biraz soğuyunca onu ilk anda yemeniz gerekiyordu anladığım kadarıyla. Bir de ben buna koyup getirdim Ayşe'ye ama o anda Ayşe çalışıyordu ve biz de yedik biraz ve çalışırken çok gergindi, o yüzden çekemedim hiçbir şey. Ama böyle oldu makarna. Bakın rengi tam görünüyor mu? Evet. Böyle pembe bu arada rengi. Şu an ben izliyorum aynı zamanda kameradan da pembe çıkıyor aslında. Öyle açık pembe ama kremalar sadece biraz hani o beyazlık falan kattı. Bir de içine ben sarımsak koymuştum biliyorsunuz. O sarımsağın böyle pütürleri, şu pütürler. Onun dışında ilk andaki hali çok çok daha e, güzeldi yani. Yani ilk pişirdiğimdeki hali. E, patates e, söyledik arkadaşlar. Patates ve bu ne olduğu belli. Tavuk herhalde bu.
Tavuk kısım çıtır tavuk.
Çıtır tavuk. Yedi Mehmet diyorum kızım, neden anlamıyorsun?
Yedi Mehmet'teyim arama.
Şey bir de portakal suyu arkadaşlar söyledik. Merve'nin önünde duruyor. Merve'yi çekemiyoruz. İzin yok. M İ T'te çalışıyor kendisi değil mi? O yüzden yani.
Hatta Hollanda'ya gidiyor.
Söylemesem ölecekmiş. Arkadaşlar.
Vizesinin nasıl çıktığını merak ediyorsanız bir sonraki videoyu bekleyin.
Aynen. Bu videoda like atmayı unutmayın. Yoksa yani bilmiyorum artık. Kolay. Kızım on iki günde çıkmış vizesi. Vallahi.
Hiç kimseden destek almadan kendi doldurmuş bütün belgelerini. Her şey çok kolay diyor. Yeterlilerim falan diyor.
Aracı firmaya
Her şeyim çok iyi. beş milyar veremem. Bana üç milyar veren de yaparım bu işi diyor.
aramaya aracı firmaya beş bin lira olacak olan verecek olan ben peki. Yani anladığım kadarıyla kolay. Şimdi ben Amerika'dan detayları öğreneceğim. Siz like ata durun, ben anlatacağım size. Şimdi öncelikle şeyi söyle ya, biz makarna yerken sen çok gergindin ya. O yüzden en yakın arkadaşlık makarnası tadını söylemen lazım.
Çok lezzetliydi. Merve, Ceren, herkes yani. İnsanlar, topluluk. Ceren bir makarna yapmış.
Hitap benim kankan hitap.
Mo pembe ve işte gıda boyası kullanmamış. Parmesan peyniri koymuş. Çok lezzetliydi. Merve sen de sıkıldın gibi başını falan eğiyorsun. Çok güzeldi. Merve bizim yeni dış sesimiz. Eskilere selam olsun.
<laughs> Pancarla yaptım ya onu.
Evet.
Ama tadı nasıldı abicim?
Çok güzeldi. Gerçekten çok lezzetliydi.
Yani
Ben pancar sevmem normalde.
gerçekten çekemedim. Çünkü sebebi de şu. Ayşe çok gergindi işten çıktığı için ve çok açtı. Ve bir anda yedi. Ortam yani ortam müsait değildi çekmeye. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Affedersin ben. Sonra biz Merve dış yani.
Merve bizden utanıyor musun? <laughs>
Sonra evet dedi bu arada. Ee, sonra biz Merve'yi arkadaşlık günümüze dahil olmak istemediğini düşünüp istemiyormuş şu an, kafa sallıyor. Kamerayı şöyle şöyle yap da insanlar anlasın. <laughs> Ve biz kendi kendimize arkadaşlık günümüzü kutlamayı devam ettik. Abi kırk yaşına gelince de kutlayacağız hatta, tamam mı?
Arayacağım seni o günde. Sessiz olmayan.
Gerçek ama sen bu işi sevdiğin gibi istersen mesleğini bırakmak istersen konuşalım detaylara.
<laughs> Neyse bizim bugün arkadaşlık günümüz.
Sevdi ama bak.
İyi ki varsınız. Madilik.
Ay Ayşe, e, ben videonun başında çok güzel şeyler konuştum senin için. O yüzden yüzüne karşı konuşmak istiyorum. Videoyu izle, beğen o arada, tamam mı?
Kızım hep yapıyorum ben. Sen merak etme. Gidip bazen yorumlara cevap veresim geliyor da sonra duruyorum. Sinir oluyorum.
Tutuyor, tutuyor kendini.
Nisa diye bir kız var. Seni bulacağım kızım.
<laughs> Arkadaşlar vallahi bu her anım olduğu gibi diğer videoda söyledim. Bu anlarımıza da ortak olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Vallahi sizi çok seviyorum. Dostlarınızı iyi seçin arkadaşlar. Size
Sizin için sabah saat sekizde gidip A V M önünde beklesin, çanta alsın size.
e, evet, bir yanlış seçimi de anlatabilir miyim? Hani ibretlik olsun diye.
Hayır kardeşim bak Merve sıkıldı.
İbretlik Merve'ydi zaten, ibretlik arkadaş. <laughs> Tamam.
Abi Merve olmak.
E,
Merve olmak diye bir video gelir mi?
gelir abi ya. Sen Netherlands'a git gel, ondan sonra şu... <laughs>
Sizi seviyoruz. Aa,
Arkadaşlar üç kişilik arkadaş gruplarında her zaman bir sıkıntı çıkar. İki kişiden devam.
bu işi çok güçlü.
Tabii ki.
Ama biz iki kişiden devam Merve, kusura bakma.
Yok.
Ah.